Merhaba, bu videonun konusu yurt dışına çıkmadan yurt dışında yaşamak. Yurt dışında yaşamak birçok kişinin hayalini süsleyen bir deneyimdir. Ancak yurt dışına çıkmadan bu deneyimi yaşamanın yolları da bulunmaktadır. İnternet ve teknoloji sayesinde sanal ortamlarda yurt dışındaki yaşamı deneyimlemek ve bu kültürlerle etkileşimde bulunmak mümkündür. Günümüzde sosyal medya platformları ve iletişim uygulamaları yurt dışında yaşayan insanlarla bağlantı kurmanın en kolay yollarından biridir. Sosyal medya platformları üzerinden farklı kültürleri tanıyabilir, yurt dışında yaşayan arkadaşlar edinebilir ve onların deneyimlerini dinleyebiliriz. Bu hem kültürel birikim sağlar hem de yurt dışında yaşama konusunda bilgi edinmemize yardımcı olur. Yurt dışındaki kültürel etkinliklere katılmak, o kültürü daha iyi anlamak için harika bir yoldur. Online konserler, tiyatro oyunları ve sanat sergileri gibi etkinlikler sayesinde farklı kültürel deneyimlere ulaşabiliriz. Ayrıca yurt dışında yaşayan arkadaşlarımızla katıldıkları etkinlikleri paylaşarak kendi kültürel perspektifimizi de genişletebiliriz. Yurt dışında yaşamak için en önemli unsurlardan biri dil bilmekten geçer. Online dil kursları ve uygulamaları sayesinde hedeflediğimiz ülkenin dilini öğrenebiliriz. Bu sadece dil bilgisi edinmekle kalmayıp aynı zamanda o kültürün inceliklerini anlamamıza da yardımcı olur. Dil öğrenirken o dildeki edebi eserleri ve filmleri tüketmek kültürel bağ kurmamıza katkı sağlar. Sanal tur uygulamaları ve platformları dünyanın dört bir yanındaki yerleri keşfetmemizi sağlar. Google Earth veya sanal müze turları gibi araçlar yurt dışında görmek istediğimiz yerleri sanal olarak ziyaret etmemizi mümkün kılar. Bu tür deneyimler o ülkenin coğrafyasını ve kültürel yapısını anlamamıza yardımcı olur. Yurt dışında üniversite veya kurslara katılmanın bir yolu da online eğitimdir. Birçok üniversite uluslararası öğrencilere yönelik online programlar sunmaktadır. Bu sayede yurt dışında eğitim almanın deneyimini yaşayabilir ve akademik bilgi birikimimizi artırabiliriz. Ayrıca bu eğitimler sırasında edineceğimiz uluslararası bağlantılar ileride yurt dışına çıkmamızı kolaylaştırabilir. Yurt dışında yaşayanlarla ilgili sosyal gruplara ve forumlara katılmak, onların deneyimlerinden faydalanmak için mükemmel bir yoldur. Bu platformlarda yurt dışına taşınma süreçleri, yaşam maliyetleri ve kültürel farklılıklar hakkında bilgi alabiliriz. Böylece yurt dışında yaşamaya karar verdiğimizde daha hazırlıklı oluruz. Yurt dışından gelen çok sayıda turist yerel kültürün bir parçası haline gelir. Eğer yaşadığımız yer yoğun turist akınına uğrarsa kendimizi yurt dışında yaşıyor gibi hissedebiliriz. Turistler farklı kültürel unsurlar ve geleneklerle birlikte gelirler. Bu da yerel yaşamı zenginleştirir.
Restoranlar, dükkanlar ve etkinlikler turistlerin etkisiyle çeşitlenir ve bu da yerel halkın günlük yaşamına yansır. Böylece yurt dışından gelen ziyaretçilerle etkileşimde bulunarak farklı kültürleri deneyimleme fırsatı bulabiliriz. Özetle yurt dışında yaşamak fiziksel bir yer değişikliği gerektirse de sanal ortamlar sayesinde bu deneyimi önceden yaşamak mümkündür. Sanal iletişim, kültürel etkileşim, dil öğrenimi ve online eğitim gibi yöntemler yurt dışında yaşamaya dair bir ön hazırlık yapmamıza olanak tanır. Ayrıca yurt dışından gelen turistler sayesinde yaşadığımız yerin kültürel yapısını daha da zenginleştirebiliriz. Bu sayede bir gün yurt dışına çıktığımızda o kültüre daha aşina ve hazırlıklı oluruz. Yurt dışında yaşamak artık sadece fiziksel bir seyahat değil, aynı zamanda sanal bir yolculuk ve yerel kültürlerle etkileşimde olabiliyor. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.